Ay ay. Azıcık arabama bineyim de gezeyim şöyle şehirde turlayayım ya. Oh. Mis gibi Ford'um var arkadaşım. İsmet, ne yapıyorsun?
Oo kardeşim, sen yeni araba almışsın.
Evet, bak kendime Ford aldım, güzel mi?
Oğlum çok güzel ya. Jeep bir de.
Aynen kanka, çok güzel. Bugün seninle peki ne yapacağız onu biliyor musun?
Ne yapacağız?
Gene bir yapı kapışması yapacağız. Bu oyun parodileri ailesi var ya, tam bir mark. Ne biliyor musun?
Ne?
Tam bir yapı kapışması izleyicisi böyle fanı böyle çok yapı kapışması istiyorlar.
Öyle mi? O zaman biz de hemen bir yapı kapışması yapalım.
Evet. Dur ben şu arabayı be çekeyim de be. Bekle, ben arabayla azıcık şöyle dolaşayım. Oh. Şöyle arabayı şuraya park edelim. Tamam. Biliyorsunuz ki oyun parodileri ailesi önceki videoda A101 vs BİM kapışması yapmıştık. Şimdi ise ne yapalım? Ev kapışması yapalım. Yok. Pizzacı kapışması yapalım. İsmet, bugün seninle pizzacı kapışması yapalım, olur mu?
Olur kardeşim, ben en iyi pizzacıyı bakalım kim yapacak? Oyun parodileri ailesi karar verir.
Evet. Hadi bakalım. O zaman ben başlıyorum.
Kolay gelsin kardeşim.
Sana da kolay gelsin İsmet. Şurayı kapatalım. Şimdi ben kendi bölgem. Orası İsmet'in bölgesi. Ben böyle yolları birleştirdim. Azıcık da uzattım. Şöyle ben bir ne yapsam pizzacı. Pizzacı kırmızı renk olur. Bildiğiniz üzere. Uf. Şurası gerçekten çok güzel bir hastane. Şuraya ben o zaman başlayayım. Oh. Şöyle pizza yok. Dur azıcık daha büyük yapalım. Şurayı oyun parodileri şöyle yapalım. Bu videonun altına da arkadaşlar da devamı gelsin yazarsanız yine tekrardan like atıp kalp atacağım yorumunuza. Hadi bakalım. Daha çok böyle yapı kapışması videosu gelmesini istiyorsanız videoma like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Ve bildirimleri açarsanız videolarımdan daha hızlı haberdar olabilirsiniz. Ve ilk yorumu siz atıp ilk kalbi siz alabilirsiniz. O şöyle bakayım. Abi 10 numara 5 yıldız, tamam. Şuradan gir yok. Şuradan giriş yapılsın. Şuraya da kapı koyalım. Mangrove kapımız. Ay dur. Yeri yapmadık. Yer ne olsun? Yer bildiğimiz restoran nasıl bir yer olur? Böyle. Tamam. Şimdi ben şu yerleri bitirip geleyim o zaman.
Oh, bitti be. Şimdi de yağmur yağıyor. Neyse, düzeltiriz. Tamam. Evet, oyun parodileri ailesi. Şimdi bakalım. Oh, pizzacımız güzel gidiyor. İsmet, sen ne yaptın kanka?
İyiyim kanka, ben de başladım hafiften.
Tamam kanka. Arkadaşlar benimki çok güzel olacak. Şöyle duvarları hızlıca koyalım. Sonra iç kısma geçeriz. Şuraları da koyalım. Oh. Ha, mükemmel. Evet, çok güzel oldu. Şimdi şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Bakalım. Oh. Oh. Vallahi çok güzel oluyor. Bakalım şöyle. Allah. Oh. Oyun parodileri ailesi çok güzel oluyor benimki ya. İsmet nasıl yaptı çok merak ediyorum. İnşallah Wi-Fi'ne gitmemiştir. Ama bakmak da yasak. Dur. Şöyle Allah. Dur. Hah. Şöyle. Tamam. Üstü abi mükemmel. Çok güzel oluyor benimki ya. Şöyle üst tarafları da yapalım. Şuraya bir de pizza şeyi koyalım. Tam olsun ya. Yani çok güzel oldu diyelim yani. Çok gerçekten yalan yok yani. Tamam. Şuradan öyle. Oh. Pizza çok iyi. Şuradan. Tamam. Oh, süper. Tamam. Çok güzel. Vallahi güzel gidiyor ama.
Şöyle, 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 tamam. Bir de cam ekleyelim yani ya, içimiz kurudu ya. Şuna bak, bu ne ya arkadaş? Şöyle cam ekleyelim. Restoranımıza uygun bir cam. Oh. Çok süper, çok çok. En iyi restoran benimki. Şöyle. Ya tabii İsmet yenildi abi ya, belli. Yani bu güzelliği görse bir var ya, ben direkt pes ettim der geçer. Yani o derece güzel. Her yere cam ekleyelim. Tamam. Şöyle Allah. Heh, tamam. <clears throat> Böyle güzel oldu. Şimdi raflara ekleyelim. Ya da direkt şöyle yapalım. Tamam. Şöyle şuradan çekelim şurayı. Tamam. Ya da burası, ya da pizzacı yapmayalım ya. Dur, aklıma bir şey geldi. Şurayı kır. Pizzacı değil burası. Ya da ben hamburgerci de yapayım ya. Hamburgerci olsun. Vallahi böyle daha güzel oldu sanki. Böyle tavuğu da chicken'ı da koyalım. Chicken chicken. Öyle. Oh. Çok güzel gidiyoruz. Çok güzel, çok güzel. Yeneceğiz bu yarışmayı. Oyun Parodileri ailesi bana verirse tabii. Oğlum. Oh. Şöyle ekleyelim. Tamam. Şuraya da bir şeylere yapalım mı? Yapalım. Oh, süper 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 süper. Oh, vallahi arkadaşlar, bütün oylarınızı bana verin. Çok uğraşıyorum. Çok çok. Şuna bak.
Aha. Dur lan. İsmet sen mi çaldın o müziği kanka?
Ya kanka pardon ya. Kendim aramda yanlışlıkla bir şeye tıkladım, müzik kutusundan müzik açtı.
Ha tamam. Şöyle ben de bakayım. Ne alacaktım şuradan. Şuradan bakayım. Ne alacaktım ben unuttum ya. Bakayım. Ha şimdi hatırladım. Bunu alacaktım sandalye. Şöyle tekli yapalım şurayı. Oh oh oh. Bekle. Görürsem hatırlayacağım ama gene ne alacağımı unuttum. Bakalım bakalım. Oturma masası bu. Şunu alalım. Tamam böyle iyi, süper oldu. Mükemmel mükemmel ya. Böyle güzel oldu. Şunu da şöyle ekleyelim. Du, du, du. Ha, şimdi şey alalım. Hamburger. Hamburger. Hamburger, hamburger. Çok güzel olacak. Şöyle tamam. Buraya bir tane şef koyarız. İçeride oturmak isteyen arkadaşlarımız varsa burada otursun. Şöyle tamam. Tamam bitti benimki. İsmet senin bitti mi kanka?
Bitiyor, az kaldı.
Ay of. Aa dur. İsmet sen bitirdin mi?
Kanka bitirdim ben.
Tamam. Dur o zaman ben bir şey daha mı koysam ya? Aklımda bir şey var ama. Aa evet. Araba koyayım. Araba araba araba. Araba daha güzel gözüktürür. Dur, nerede bu? Neredeydi araba? Şöyle bakayım bakayım. Ford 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 Ford. Hangi Ford'u koysam? Şu Ford'u hiç koymadım. Uy. Dur ha, kapıyı açmadık ya. Open door. Şöyle.
Tamam, çok güzel. Böyle çok güzel gözüktü. Baksanıza. Tamam. İsmet benim de bitti kanka. O zaman ilk İsmet senden başlıyoruz.
Tamam kanka. Dur şunu da koyayım, tamam.
Ne oldu, cam mı koydun?
Evet, camı kırdım yanlışlıkla. Aa bak bir daha kırdım.
Dur kanka ben düzeltirim. Şöyle tamam, bitti kanka.
Teşekkür ederim kanka, hadi.
Hadi. İlk bana nereyi göstereceksin? Dur ben bir şöyle kendimi survival'a göstereyim. Tamam.
İlk o kanka bahçeden başlayalım, olur mu?
Olur.
Kanka bak ilk burası böyle bak. Bak buradan giriyorsun, tamam mı?
Buradan mı?
Evet kanka. Bak görüyor musun? Şunu.
Elini gösterdin. Ha cam. Aa evet, camı fark etmedim. Cam da güzel olmuş. Masa koymuşsun. Oo. Şekil şukul kanka.
Vallahi güzel ha. Değil mi?
Aynen. Oğlum bayağı güzel ha. Sen nasıl bu kadar iyi yaptın?
Ya işte benim mucizem yani. Mucize derken yani benim mühendislik harikası.
Tamam. Hadi bir de içeriği tanıt bana. Dur şöyle kamerayı.
Tamam tanıtayım kanka. Kanka bak burası da böyle.
Aa! Allah kanka. Çok güzel yapmışsın lan. Oğlum oturma yerleri uf. Bayağı kalabalık kişi gelinebilir yani.
Aynen.
Aa tezgah yapmış. Tezgah. Bakayım. Aa sen de mi hamburgerci yaptın?
Evet. Kanka güzel mi?
Güzel kanka. Uy bir tane yesem geldi ya. Neyse koyayım. Şöyle. Kanka vallahi ellerine sağlık. Çok güzel yapmışsın.
Teşekkür ederim kanka. Bir de seninkine bakalım.
Tamam. Kanka bak. Şimdi bak bir de araba koydum böyle Ford.
Of oğlum dışarısı falan. Oy araba koymuş lan, ben araba koymadım.
Ya. Kanka güzel ama değil mi?
Aynen. Of üstü hamburger koymuş.
Ya ben de. Aa sen de koymuşsun. Sen bir de marul da koymuşsun.
Evet kanka. Oğlum seninki de efsane lan.
Aynen. <laughs> Oğlum ikimiz de kazandık herhalde. Ona OYUN PARODİLERİ ailesi karar versin de bence ikimiz de kazandık.
Aynen oğlum. Neyse bir içine bakalım senin.
Aynen kanka. Benim bir içe bakalım.
Oy kanka, seninki of içi de güzel olmuş ha.
Aa, güzel değil mi?
Aynen. Böyle sana da kalabalık gelinebilir. Tezgahı çok geniş yapmışsın bak.
Aa evet, tezgah bilerek geniş yaptım. Daha çok aşçı gelsin diye yaptım onu da.
Ha, anladım kanka.
Daha çok kişi gözüksün ki daha çok büyük gözüksün.
Aa, mantıklı lan.
Ha. Kanka bak ben de senin gibi şuralara bir hamburger koydum. Güzel değil mi?
Aynen kanka. Seninki de mükemmel ya. Mük mük.
Aynen kanka. Bak kanka gel şuradan dışarıdan camdan bakabiliyorsun.
Oy kanka, biliyorum camdan gözüktüğünü de. Araba gözüküyormuş bak camdan, yani emin olabiliyorsun.
Aynen. Arabanın buradan bak ekranını görüyorum şuradan. Direksiyonunu görüyorum. Kanka güzel olmuş ama benimki de değil mi? Seninki de çok güzel.
Aynen kanka ya. İkimizinki de çok güzel.
Aynen. Ben şu havayı bir değiştireyim. Gece oluyor gene. <clears throat> O zaman videomuzun sonuna gelelim. Ne dersin İsmet?
Olur kanka.
O zaman videomuzun sonuna gelmeden önce ben son kez bir arabama bineyim. Şu arabamı çok seviyorum ya. Arkadaşlar böyle daha çok araba modu indirmemi istiyorsanız yorumlara abi araba indir de. Uf abi çok güzel lan. Tam benim yola sığmalık küçük yol. Şöyle. Çekilin yoldan. Bam. Şuradan dönelim. Direksiyonu çevir. İsmet görüyor musun kanka nasıl gidiyorum?
Oğlum dur lan, uçuyorsun oğlum.
Allah kaza yapıyorum. Allah. Şuradan çevirelim. Şöyle dimdik gidelim o zaman. Geldim. Şöyle şuraya. Allah. Allah çok girdi araba. Tamam süper. Arabanın kapısını video bitirdikten sonra kapatalım. Dur o zaman ben şöyle bir pozisyonumu alayım. Yaratıcı moda geçelim. Moda geçelim. Önden. O zaman videomuzun sonuna gelelim Oyun Parodileri ailesi. Bugün İsmet arkadaşımla birlikte hamburger dükkanı kapışması yaptık. En iyi kim yaptığını siz karar vereceksiniz. Yorumlara İsmet daha iyi yaptıysa İsmet yazın. Ben iyi yaptıysam Eren yazın abi. Tamam mı? Kimin kazanını belirleyelim. En çok isim alan yani oy alan kişi kazansın. Ne dersiniz? Güzel fikir değil mi? O zaman O zaman videomuzun sonuna geldik. Videoma bol bol like atıp kanalıma abone olun ve bildirimleri tümünü açarsanız videolarımdan daha hızlı haberdar olabilirsiniz Oyun Parodileri ailesi. Bir video daha bitti. Kanalımızda abi mükemmel bir şey yani ilerliyoruz. Sıradaki hedefimiz 500 abone. Çok az kaldı ya. Siz şöyle bir tık abone olsanız var ya, çok rahat ulaşırız. Hadi bakalım 500 aboneye bence hemen yaparız yani. Bizim için kolay bir şey. Biz yani 398'lerde abonemiz var yani. O kadar büyük bir oyun parodileri ailesi olmamız lazım. Hadi bakalım gücünüzü gösterin o zaman. Hoşça kalın. Bay bay.